Şimdi daha iyisin değil mi? Daha iyisin.
Daha iyi olacağım.
Bana bak, ben kantine gideyim. Meyve suyu falan alayım ha. Ne dersin? Hadi.
Çok kalma. Hemen gel olur mu?
Tamam tamam merak etme, çabuk gelirim. Hadi sen dinlen biraz, uyu. Hadi.
Merhaba.
Merhaba.
Oya Toksöz'ü soracaktım.
iki bin dört yüz on dört numaralı oda. Rica ederim.
Pelo?
Merve? Ne işin var burada?
Oya'yı ziyarete geldim. Sen?
Aynı sebepten. Hiç zaman kaybetmemişsin bakıyorum.
<laughs> Söyleyene baksana, sen de öylesin.
Aynen öyle.
O değil de korkunç bir olay. Aklım almıyor ya.
Evet, öyle.
Doktoruyla konuştum şimdi. Hayati hiçbir tehlikesi yokmuş Allah'tan.
Korkunç bir şey ya. Gerçekten.
Yani kaza diyorlar da ben hiç ihtimal vermiyorum biliyor musun?
Değil mi? Acaba kim yaptı bunu?
Ay Pelo sence? Arzu?
Kızlar? Gördünüz mü Oya'yı? İyi miymiş?
Yok, daha yanına gitmedik ama iyiymiş öyle demişler.
İyi, hadi gidelim.
Sen de mi geleceksin?
Niye siz yalnız mı gitmek istiyorsunuz?
Yok yok, gel sen de. Hı?
Geleceğim tabii.
İyi gidelim. Pelo hadi gel.
Geliyorum. Burcu'dan haber var mı?
Yok konuşmadım daha. Kızın sinirleri alt üst olmuştur. Düğünü mahvoldu.
Ay, başa gelebilecek en felaket şey ya. Yazık kıza.
Sorma. Birileri izin vermedi ki evlenebilsin kız.
Ben şimdi gidiyorum. Eğer bir hata daha yaparsan seni öldürürüm.
Ama sana bir şey diyeyim mi Oya? Sen Merve'den çok farklı olduğunu düşünüyorsun ya. Bence hiç öyle değil. Bayağı benziyorsunuz siz ikiniz. Bence bir daha düşün. Ayrıca ben delikanlıyım deyince delikanlı olunmuyor. Delikanlı gibi davranmak lazım.
Sen hala beni korkutabileceğini mi sanıyorsun? Hala.
Bence korksan iyi edersin. Hatta istersen saklan.
Oya'cığım. Canım iyi misin? Çok korkuttun bizi.
Doktor iyi dedi ama daha iyi misin şimdi?
İyi.
Nasıl oldu olay?
Öyle bir anda oldu işte.
Yani kaza mıydı?
Kaza.
Birini görmedin yani.
Görmedim.
Hı.
Senin ne işin vardı orada?
Öyle dolaşıyordum.
Yani biri geldi kapıyı mı kapattı üstüne? Hı?
Beni görmediler ve üstüme kapattılar kapıyı.
Hay Allah. Talihsizliğin de bu kadarı.
Yani akıl alır gibi değil değil mi?
Evet ya, insan aklı almıyor hakikaten.
Biz bunu niye şimdi öğreniyoruz? Biz de nasıl devam edeceğiz böyle?
Komiserim sakin olun.
Neden şikayet etmemiş? Kamu davası olarak bile yok kayıtlarda. Ne demek şimdi bu? Sarmaşıkta olan sarmaşıkta kalır mı diyorlar? Adaletten de muaf bunlar, emniyetten de muaf.
Komiserim. Çünkü Oya olayın bir kaza olduğuna inandırmıştı polisi.
Niye peki, niye?
Korkudan. Olamaz mı?
Neyse. Kaza işte. Unutmak istiyorum.
Ha, şikayette bulunmayacaksın yani.
Aa, bence kesinlikle bulunmalısın. Çok büyük bir ihmal var ortada.
Müesseseye atsın yani suçu.
Bence kamera kayıtlarına bak ya. Bak. Bak bakalım ihmal eden kim? Belki çıkar ortaya.
Mantıklı.
Hı, yap.
Yo. Şikayette bulunmayacağım. Nasıl olsa kimin ihmali olduğu ortaya çıkacak.
Doğru söylüyorsun hayatım. Sen bunları düşünme şimdi. Sen bir an önce iyileşmeye bak. Biz de gidelim.
Siz ikiniz gidiyor musunuz?
Hı, ben de geleyim.
Ee, sen? Sen kalıyor musun?
Yani.
Merve bence sen de git. Ben dinleneceğim.
Peki. Ben de geleyim bari. Geçmiş olsun.
Çok düşünme, tamam mı? Sen bir an önce iyileşmeye çalış. Hadi geçmiş olsun.
Neydi şimdi bu? Nasıl bir ziyaretti acaba?
Geldim. Baksana ben aldım.
Oo. <laughs> Bütün kantini buraya taşımışsın.
Ya sorma. <laughs> Biraz ondan biraz bundan alayım derken abartmışım. Sen de yersen enerji verir. Niye olmasın?
Yok iştahım yok. Kadınlar buradaydı demin.
Ha. Karşılaşmadım.
Çok şanslısın. İçlerinden biri beni oraya kapattı. Ve hiçbir şey olmamış gibi de şimdi burada ziyaretime geldi. Çok kibarca bir davranış değil mi?
Boş ver gittiler ya. Sen yorma kafanı, hadi uyu biraz dinlen.
Sen de gittin ha?
Yo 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 hayat olmaz, ben buradayım.
Yok gerçekten. Çok yoruldum bütün gün. Ben de uyuyacağım, dinleneceğim zaten.
Emin misin?
Eminim eminim. Zaten şey ararım. İlhan'ı ararım. O da gelir. Hadi. Lütfen.
İyi peki. Gelecek değil mi İlhan?
Gelecek, ben ararım onu.
Tamam.
Tamam.
Peki canın sıkılırsa ararsın.
Tamam.
Tamam mı?
Teşekkür ederim her şey için.
Teşekkür ederim. Sen iyi ol. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>